Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere emekli olmak Avrupa, Türkiye, dünyanın neresinde olursanız olun artık çok ama çok zor. Hem emekli olmak zor hem de emekli maaşıyla geçinmek daha da zor. Türkiye'de, Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da, Avusturya'da, Belçika'da yaşayanlar, tüm emekliler şunu söylüyor. Biz ucu ucuna geçiniyoruz ya da geçinemiyoruz. Bakın rakamlar ne diyor? Dünyanın en gelişmiş ülkelerinden bir tanesi olan Almanya'da içinde bulunduğumuz yılda emekli maaşı ortalaması brüt bin altı yüz yirmi euro civarında. Fransa'ya bakıyoruz. Fransa bin beş yüz on euro civarında. İtalya'ya bakıyoruz. İtalya'da ise bin iki yüz euro civarında. İspanya'ya bakıyoruz, bin üç yüz elli euro civarında. Peki Türkiye'de? Türkiye'de en düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir lira. Dul yetim maaşı alan milyonlarca vatandaşımız bu on altı bin sekiz yüz seksen bir liranın da altında maaş alıyor. Bakın, Türkiye'de enflasyon rakamları açıklandı. Eylül ayının enflasyonunu söylüyorum. Eylül ayında Türkiye'de enflasyon yüzde üç nokta yirmi üç olarak açıklandı. Yıllık enflasyon, son bir yıldaki enflasyon ise yüzde otuz üç nokta yirmi dokuz olarak gerçekleşti. Bunun anlamı şu. Türkiye'de ya da Avrupa ülkelerinde, dünyanın pek çok noktasında emeklilerin hayatında aslında çok bir şey değişmeyecek. Türkiye'de yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde otuz civarında. Peki yüzde otuz enflasyon geldi diyelim. Türkiye'de iki bin yirmi altı Ocak ayı itibariyle yüzde otuz enflasyonla ne kadar emeklilerimiz zam alacaklar? Bakın tek tek açıklıyorum. on altı bin sekiz yüz seksen bir lira maaşı olan yüzde on bir nokta kırk iki zamla on sekiz bin sekiz yüz sekiz lira alacak. on sekiz bin lira emekli maaşı olan yirmi bin elli beş lira alacak. on dokuz bin lira emekli maaşı olan yirmi bir bin yüz altmış dokuz lira alacak. yirmi bin lira emekli maaşı olan yirmi iki bin iki yüz seksen dört lira alacak. yirmi bir bin lira maaşı olan yirmi üç bin üç yüz doksan sekiz lira alacak. yirmi iki bin lira emekli maaşı olan yirmi dört bin beş yüz on iki lira alacak. yirmi üç bin lira emekli maaşı olan yirmi beş bin altı yüz yirmi altı lira alacak. yirmi dört bin lira emekli maaşı olan yirmi altı bin yedi yüz kırk lira alacak.
yirmi beş bin lira emekli maaşı olan yirmi yedi bin sekiz yüz elli beş lira alacak. yirmi altı bin lira emekli maaşı olan yirmi sekiz bin dokuz yüz altmış dokuz lira alacak. yirmi yedi bin lira emekli maaşı olan otuz bin seksen üç lira alacak. yirmi sekiz bin lira emekli maaşı olan otuz bir bin yüz doksan yedi lira alacak. yirmi dokuz bin lira emekli maaşı olan otuz iki bin üç yüz on bir lira alacak. otuz bin lira emekli maaşı olan otuz üç bin dört yüz yirmi altı lira alacak. otuz bir bin lira maaşı olan otuz dört bin beş yüz kırk lira alacak. otuz iki bin lira maaşı olan otuz beş bin altı yüz elli dört lira alacak. otuz üç bin lira maaşı olan otuz altı bin yedi yüz altmış sekiz lira alacak. Değerli izleyicilerimiz, iki bin yirmi beş sonu itibariyle beklenen enflasyon oranı yüzde otuz, emeklilerimizin de alacağı maaş zammı yüzde on bir nokta kırk iki olacak. Peki emeklilerimiz bu zamla hayatında neyi değiştirecek? Emeklilerimizin hayatında ne değişecek? Sadece Türkiye değil, dünyanın her noktasında emekliler için özellikle pandemi sonrasında geçinebilmek büyük bir problem. Türkiye şartlarında bugün emeklinin bir nebze olsun yaşayabilmesi için, nefes alabilmesi için en düşük emekli maaşının minimum yirmi beş bin T L olması lazım. Ama bu rakamlara göre en düşük emekli maaşı maksimum on dokuz bin T L olacak. Dul yetim maaşı alan vatandaşlarımızın maaşları ise içler acısı. Onların durumu gerçekten çok çok üzücü. Peki dul yetim maaşı alanlara ne yapılmalı? Şu yapılmalı. Biliyorsunuz hak sahibi vefat ettikten sonra, yani sigortalı kişi, emekli olan kişi öldükten sonra onun yakınlarına, işte kız çocuklarına ya da eşine maaş pay ediliyor. Pay edilirken yüzde yirmi beşlik bir kesinti yapılıyor. Yani maaşın dörtte birini devlet kesiyor. Bu kesintiyi ortadan kaldırırsak dul yetim maaşı alanlar da bir nebze olsun nefes alacaktır. Dul yetim maaşı alanların maaşından yapılan bu yüzde yirmi beşlik kesintinin kaldırılması gerekiyor. Bu hayat şartlarında TÜİK'in açıkladığı, açıklayacağı enflasyon rakamlarıyla emeklinin yüzü gülmeyecek. Peki değerli izleyicilerimiz, beni nereden izliyor olursanız olun, siz ne düşünüyorsunuz? Emeklinin en düşük maaşı ne kadar olmalı? İnsanca yaşayabilmek için, bayramda torununun cebine iki yüz lira harçlık koyabilmek için, bak çok değil, Bayramda memlekete gidebilmek için. Kiracıysan zaten anlatmıyorum seni, Allah rahmet eylesin. Kusura bakmayın, gerçek. Adam bu maaşla nasıl kira ödeyecek? Başka geliri olmayanlara Allah yardım etsin. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara görüşlerinizi yazınız. Hala kanalıma abone olmadıysanız da bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna şöyle bir basın, ücretsizdir. Abone oluyorsunuz. Yeni bir video yayınladığımda önce sizin haberiniz oluyor. Cep telefonunuza bildirim geliyor. Bu arada beni diğer sosyal medya hesaplarından, Instagram başta olmak üzere Facebook'tan, TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Yeni haberleri, sıcak haberleri Instagram başta olmak üzere Facebook ve TikTok'tan yayınlıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevdiklerinizle birlikte güzel, sağlıklı, mutlu yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.